Merhaba balık ve yükselen burcu balık olanlar. Bakalım bu ay sizleri nasıl enerjiler bekliyor? Evet Alaittin.
Merhabalar balıklar, hoş geldiniz. Güzel bir ay olsun öncelikle. Çünkü biraz gündemimiz bizim bu ay yoğun. Öncelikle 10 ila 15 Temmuz arasındaki bu tarihe lütfen biraz dikkat etmenizi istiyorum. Bir kazaya açık bir dönem. 10 ila 15 Temmuz arası bu bir trafik kazası olma ihtimali de yüksek olabilir. Korkutmak için söylemiyorum ama temkinli olmanızda fayda var. Çünkü sizlerin 3. evinde bir Uranüs'le Mars'ın kavuşumu olacak bu tarihler arasında. O yüzden birazcık temkinli durmakta fayda var. Diğer taraftan onun dışında bu ayın, Temmuz ayının enerjileri aslında güzel geliyor size. Böyle sizlerin hani bir silkeleneceğiniz, çünkü birinci evinizde Satürn var, bir süredir böyle artık keyifsizlik, bir kısıtlanmışlıklar içerisinde uğraşırken 5. evinizde bir yeni ayınız olacak. Ve bu da sizin belki yeni bir şeylere başlamak, belki bir hobi, belki ufak bir spor, belki çocuğunuz varsa ve küçükse, evliyseniz belki onlarla ilgili yeni bir gündem, ama hepsinden ötesi biraz daha görünür olmak, yani sosyalleşmeye doğru bir çıkış yapacaksınız Temmuz ayı içerisinde. Belki de o kabuğunuzdan çıkacaksınız. Mevsimin de uygun olması belki gereken desteği size vereceğini ben düşünüyorum. Diğer taraftan da arkadaşlarınızla ilgili bir takım sorunlarınız mı var bir süredir devam eden? Ya da bir takım konularınız mı var? Karar veremediğiniz, yerine oturtturamadığınız, bunlar olabilir. Bunların ötesinde belki bir tatil planlıyordunuz. Yaz dönemi geldi, bir tatile çıkmak aklınızdan geçen bazı düşünceler vardı ve geçen ay bunları netleştiremediniz. İşte tam zamanı Temmuz ayı. Bunlar Temmuz ayı içerisinde bir nihayete erecek. Bu konuları kapatacaksınız ve uzaklaşacağınızı düşünüyorum bu konulardan. Onların ötesinde Temmuz ayında yine biraz da aile konularınız gündeminize gelecek. Aile konularında agresyon biraz yüksek olabilir. Lütfen burada biraz temkinli olun. Çünkü aileyle ilgili gelecek olan konular aslında büyüyerek geliyor size. Yani ufak bir konu olabilir ama bunlar büyüyerek geliyor. Sizleri de buraya doğru sürükleyebilir. Bunlara biraz dikkat ederseniz ve sağduyudan uzaklaşmazsanız güzel bir ay olacak. 15 ila 20 Temmuz arasına lütfen dikkat edin. Güzel bir ay olsun. Sevgiler, hoşça kalın.
Sevgiler, hoşça kalın.